Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş alanlarının 7. sezon ödüllerini alacağız arkadaşlar. Güzel bir savaş alanı sezonu geçirdik. Hilesiz hurdası. Sadece bir kere modçuyla karşılaştım galiba. Onu da kaybetmiştim zaten ama bir roundunu yenmiştim. Şöyle gösterelim ödüllerimizi. Evet. Biz yerimizi Göksel 5'te bitirdik arkadaşlar. 98. sırada gözüküyorum. Birazdan bir video kesiti izleyeceksiniz. Onu ben günler öncesinden çekmiştim. Savaş alanları tablosunu ve birkaç karşılaşmamı yorumladığımı. Ona bakacaksınız. Oradaki tablo yorumundan sonra ödülleri açacağım. İsterseniz oraya direkt de geçebilirsiniz bu ödül açılımına gelmek için.
Ödülleri açmadan önce hemen şöyle bir tabloyu gösterelim arkadaşlar. Birkaç da karşılaşma gösterelim. Evet, bu videoyu önceden çekmiştim arkadaşlar ama şimdi izliyorsunuz. Çünkü ödülleri aldıktan sonra bakamıyoruz biliyorsunuz, tabloya gidiyor savaş alanları özelliği. Evet, bu son 10 dakikada artık yerim pek değişmeyeceği için Göksel 5'imi ilan edebilirim burada yani. Zaten bunun başında izlediğiniz yerde de muhtemelen ödülleri görmüşsünüzdür. <laughs> Şimdi gelelim şöyle tabloya. Ben Göksel 5'in ucunda bitiriyorum arkadaşlar. Kenan'la birlikte. İkimiz de aynı puanı yapıyoruz. <laughs> Çoğunlukla Göksel 5'te bitiriyoruz. Hemen altında da Happy McMuffins varmış. Evet, zaten 10 dakikada bir maç yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir maç yapıp yukarı çıkabilirsiniz. Altındakiler yani bir üstüme çıkması gereken de zaten 328 4 kişi olduğu için 7 kişi var. 6-7 kişinin üstüme çıkması gerekiyor benim Göksel 6'ya düşmem için. O yüzden yerim garantilenmiş durumda. Evet, Göksel 1'de her zamanki gibi bizim Kurt oluyor zaten. Klasik. Evet, Beromen şaşırttı ikincilikte görmek. O genelde top 3'e girmezdi. İlk defa girmiş. Bir kere de birinci olmuştu galiba. Pepe ikinciliğe düştü, üçüncülüğe düştü. Yahu Beromen'in streaminde Kurt'le oynuyordu bunlar. Kurt Beromen'i yeniyor 2-1 ama son dakika sonuçlar gelmeden pes ediyor Kurt. Nasıl o birinci puan vereyim Beromen dedi. Pepe'yi üçüncülüğe attı hıyar. Ya ne güzel. <laughs> Top 2'de olacaktı. Pepe Kurt birinci, Pepe ikinci olacaktı. Onun yüzünden Bero ikinci sıraya çıktı. Şimdi oynayamıyor çünkü Göksel 4'e düşmekten korkuyor. Modçulardan korkuyor Pepe yani. Büyük ayıp etti Kurt ya. Evet, Göksel 4'te Trappy'yi görüyoruz. Bunu yan hesabını yenmiştim. Ben kendi hesabını da yenmiştim. Bakarım, onu bulmaya çalışırım. Bakın, Fintech'i görüyoruz, tanıdık. Bizim ittifaktan Light'ı görüyoruz. Evet. Başka şöyle Göksel 5'e gelelim. Göksel 5'te aha 88'e düştüm. Bir kişi daha çıktı üstümüze. Bakın bakın nasıl çıkıyorlar. Şu Parrot'ı son dakika düşerse ne anlar ya. <laughs> Yok ama ben Göksel 5 kalırım. Zaten sonuna kadar dururum burada büyük ihtimalle. Bir bakalım şu listeye.
Evet, BV görüyoruz. İyi oyuncudur. KT1 burada. Matez burada. Doppel burada. O da iyi oyuncudur. Legend eskiden bizdeydi. İttifak Savaşı'nda kötü çıktı. Bakalım başka başka. Cassis burada. Fena değildir o da. Project. Project'i yenmiştim galiba ben. Yenilmiş de olabilirim, hatırlamıyorum. SGA 1'den biri var. Asgard'dan biri. Halil abi burada. Bizim Halil abi. Eline sağlık. Onunla bu sezon eşleştim ama benimle maç yapmadı. Direkt pes etti. Bana avans verdi herhalde. Evet, Phantom'u yendim. İyi oyuncudur. Başka Zack. Aa, Zack düşmüş. Birinciliğe falan çıkmıştı bu. Başka başka. The Prime burada, eşleşmedim bu sezon. Ender Richard yendiğim son kişiydi zaten bu sezon. <laughs> En son maçımı onunla yaptım. Sonra Kenan'la ben geliyoruz. Happy McMuffins geliyor ve Pertit geliyor. Bakalım alttan 326'lar maalesef Göksel 6'ya düştü şu saatten sonra. Şu 310'dan itibaren, yani şu top 8'dekiler oynamadığı sürece düşmeyiz Göksel 5'ten. Bunların hemen son bir maç yapması gerekiyor bizi düşürmeleri için hepsinin. Sadece bunlar düşürebilir bizi şu saatten sonra. Onların da oynaması lazım. Shooter TR diye biri var. Eline sağlık. Bakalım başka tanıdık var mı? Feyzal İttifakı'ndan biri var. Eline sağlık. TR Hun'dan biri var. Eline sağlık. Başka Üstün Z burada. Eline sağlık. Dede burada. Eline sağlık. Başka Mr. Öztürk burada. Eline sağlık. Ceyvil burada. Eline sağlık. Nick 136 burada. Bu sezon kaybettim bunu ama ilk defa kaybettim. 7-8 kere yenmişimdir onu, ilk defa kaybettim. Ve çok saçma kaybettim. Onu da gösteririm birazdan. Evet, İsmail abi burada. Eline sağlık. Evet, o Beguil'de son dakika çıkmış Göksel 6'ya. <laughs> Senin de eline sağlık. Evet, yerimize var, böyle arada bakalım da. Zaten önüme 4 tane 328 var. 5 kişinin çıkması gerekiyor. Ben Göksel 6'ya düşsem bile yukarıda 328'ler kalacağı için her türlü Göksel 5 bitiririm ben bunu. 6 dakikacık kalmış zaten. Son maçların yapılıyor olması lazım şu anda. Birkaç da karşılaşma gösterelim. Evet, Ender Richard. Burada o kadar kötü oynadım ki round 1 var ya. Quicksilver yani. Çok kötü dövdüm. Gerçi şöyle. O kadar iyi gidiyordum ki sonra L2'me kaçış yaptı. Alıkoymadan kaçış yapıyor ya Quicksilver bazen. Onu ayarlamayı unuttum. Ondan gitti bu. İkinci roundu ben çok güzel oynadım Doom'a karşı. Üçüncü roundu da zaten adamın savunması kalmamıştı. Ben bir hata yapıp dayak yemiştim ama o da disconnect olmuş. Yoksa Null'la alır mıydı Quicksilver mı bilmiyorum. Belki alırdı, belki alamazdı. Orasını hiç bilemeyeceğiz. Sonra Beramen'le eşleştim. Onu göstermiştim zaten yayınımda. R5 Sasquatch mı Cassie ile almaya çalışmış. Nasıl kullanacağını bilmiyordu büyük ihtimalle başta da zaten Cassie o kadar canı indirebilir mi? Kısa sürede bilmiyorum. Bir de bu karoda da biliyorsunuz belalı. Geri çekilmek yok karası var. Ben de Killmonger'a çok kötü oynadım burada. 3 kere L1 yedim. Ondan canım bu hale geldi. Yoksa Killmonger'ı iyi alır Herkül. İkinci round'u sattım ben. Kingpin'i getirmeyi bir denemiştim. Pek iş yapmadı. Kırmızı Omega zaten iş yapıyor bu metada Rintre'de karşı. Üçüncü roundda da R5 Quicksilver'ına Nick Fury'mi getirdim. Çok güzel gitti valla. O da R5 Doom'a R3 Galan getirdi. Yetmedi hasarı tabii ki R5 Doom'a. Bir de L2 yemiş zaten. Baktım istatistiklere, yakması var. L2 yemiş demek bu. Direkt.
Ondan sonra Phantom'u yendim demiştim. İyi oyuncudur bu da. Ya bakın ben Herkül'ü 97 saniye Herkül'ü aldım. O benim taş adamımı 57 saniyede alıyor. Nasıl oldu şaşırdım. L2 attı herhalde ve şeye kaçmadı. Koruma açmadı. Tek açıklaması bu. Ama ben Akrep'le çok güzel dövdüm Kırmızı Omega'sını. Gerçekten hiç canımı kaybetmeden ve zaten ucundan direkten dönmüşüm. 72 puan var aramızda resmen. İkinci roundda ben satmıştım. Çünkü Korga adamım yoktu. Hiç vermemişti. <laughs> Mantis'i denedim olmamıştı falan. Evet, Nick'e nasıl kaybettiğimi göstereyim. Şurada arkadaşlar sipere yakalandım. Hiç olmadık bir sipere yakalandım gerçekten. Yayından da izleyebilirsiniz bu arada. Yayını da koydum. O sipere yakalanmam beşli combo yememe sebep oluyor ve kaybettiriyor. Kanama zehri de açık bu adamın çünkü. O sayede böyle can çok kaybetti. Burada da siperi algılamıyor. Terrax beşli combo yapıyor gene bana. Canımın yarısını kaybediyorum. O da kazanıyor bu yüzden. Bir kere bile yenememişti bu herif. Tamamen, tamamen benim hatam. Bir karşılaşma daha gösterip bitirelim. Evet, burada da bakalım Korg'u çok güzel dövmüşüm Doom'la gerçekten. RE5 Doom sonuçta güzel hasar verir. İkinci <laughs> roundda da yani Sunspot'la bayağı güzel dövdüm. Burada Absorbing Man'i hatırlıyorum. Yani yayından izleyebilirsiniz. Yayında bütün bu karşılaşmaların şeyi var. Bakalım şöyle biraz daha Kenan'la karşılaştık. Yayında da görebilirsiniz onu. Şu anda çok saçma kaybettim ya. Üçüncü roundda şu Galan gerizekalısı havaya L2 atıyor. Boşluğa L2 atıyor. Hasat açıyor. O yüzden yani burada canımın %30'unu kaybedip bu roundu kaybediyorum. Ya boşluğa atıyor ya. Sanki biliyor boşluğa atsa bu roundu kaybettireceğimi bana. Evet, Mixan'a sapladık sonra. Burada iyi oyuncudur bu da. <laughs> Son roundda adam düşmüş belli ki. Ben ama çok kötü oynadım burada. Yoksa Absorbing Man rahat dövülür Kırmızı Omega ile bu metada. Falan filan. Öyle öyle halletmişim. Başka kim var? Trappy neredeydi? Trappy. Ha, Trappy burada işte. Birinci roundda Mysterio iyi gidiyormuş yani Rintre bu metada demek ama 7 yıldızlı. Onu düşünmek lazım. Sonra Galan'la R5 Sasquatch'ımı almaya çalıştı o da. İkinci round çok komikti ama Penny Parker pek gitmiyor bu metada. Ben de Mantis'le pek iyi oynayamadım falan filan. Evet, bu da birkaç karşılaşmaydı arkadaşlar. Zaten 2,5 dakikacık kalmış. Şu saatten sonra kimse geçmez beni. Evet. Devam edelim ödülleri açmaya.
Ve tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi bugüne döndük. Evet. Aynı o günkü videomdaki tabloda gösterdiğim gibi yerim Göksel 5 98. sırada kaldı. Daha doğrusu 94, 95, 96 da olabilir. Çünkü aynı puana sahip olduğum 3 kişi daha vardı. Ben burada 101 yazsam gene Göksel 5 ödüllerini alacaktım. Evet, Göksel 5 ödüllerini biliyorsunuz. 2000 parça, 6 yıldızlı parça. Ah, şu 5. sezonda Göksel 5 bitiriyordum arkadaşlar. Ben son dakika korkup Göksel 5'te yerimi garantilemeye çalışmasaydım şu anda bu oluşmuştu. Ve o sezon Mysterium 1'e değil Göksel 5'te kalacaktım. Çünkü yine 98. sırada kalıyordum. O sezonda eğer oynamaya devam etmeseydim. Deli gibi hileci geldi. O zamandan beri son gün hiç oynamıyorum zaten. Deli gibi hileci gelmişti o sezonda. Evet, 1.5 birinci kademe Göksel alışım alıyoruz arkadaşlar. Ve bir tane daha oluşuyor gördüğünüz gibi. 2 tane artacak ve 5 tane birinci kademe alışımımız olacak bu sayede. Evet, 3 tane de üçüncü kademe almamız iyi.
Çünkü 5 tane olacak. 4 tane lazımdı bana sanırsam. Yoksa 5 miydi? Ona bakacağım. Ve 80 binde ödül kartı alıyoruz. Sonra ittifakçı arkadaşlar top 10'a giriyoruz demiştim ve gene top 10'a girdik çok şükür. Evet, tam bir tane değil. 6. kademe ve 3. kademe alfa ama yine de süper yani. Biraz zorlarım. Savaş alanları mağazasından alırım biraz da. Zaten bir acele R4 atmam gereken biri yok. 2 tane S5 seçicimiz var. Ve soloda da bu kez arkadaşlar bayağı iyi yapmışım. 642. Ama top 500'ü kaçırmışız maalesef. Top 500'e girseydik bir de uyandırma cevheri alacaktık da artık uyandırma cevheri bulmak çok kolay oldu. Genel cevher veriyor artık aylık macerada. Öyle söyleyeyim. Evet. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Solo ödülleri aldık. Göksel 5 ödüllerimi aldım. Ve top 10 ödüllerimizi de alıyoruz. Bakalım. İkişer ikişer tane olsun hepsinden diyorum. Bilim oluşmak üzere. O yüzden bir tekno. Bir de mistik alalım. R4 atmak için biliyorsunuz 2 tane lazım onlardan. Parça kristallerinden toparlarım zaten diğerlerine. Evet, hadi etkinlik şeylerine bakalım şimdi. Tablo sıralamasına baktık. Göksel varlıkta işte yerleşim yerinde. Bir de etkinliklerde bakalım. Nerede bulamıyorum. Heh, tamamlanmışlara gelelim. İşte burada. Birinci sırada NY ittifakını görüyoruz. 3'te Battlegrounds Bar diye bir ittifak var. Herhalde savaş alanlarına deli gibi kıdemlerin nişanı veriyorlar. Evet, HCAR ittifakı, Matrix, Relax var. Bu ittifakların hiçbir ittifak yani TCN hariç ittifak savaşı kasmıyor. Zaten Matrix kasıyor bir de. Ve top 10'dayız gördüğünüz gibi. Bakalım SGA1 burada. Vallahi sonraki sezon arkadaşlar savaş alanlarında en az top 10'a giren veya top 20'ye giren bir ittifakta olsanız iyi olur. Çok güzel olacak çünkü şey ödülleri. İttifak sıralama ödülleri savaş alanlarında. Mutlaka iyi bir ittifakta olun. Evet, XK9 HCAV burada. ISO burada. New Nation top 20'den top 30'a girmiş. Bakalım başka başka Eternals burada. Magneto burada. TR Hun burada. Başka Bayraktar burada. PBT burada. Ne var ne var? X-Wave burada. 100'e kadar mı gösteriyor bu? 200'e kadar mı? Onu tam bilmiyorum. Bakarız. Evet, 200'e kadar gösteriyormuş. Hızlı geçelim. X-Men W burada. Sıkı dur geliyoruz burada. GT40 burada. Oo, ne kadar az oynuyor GT40. O kadar lazım ki savaş alanlarında top 10'a girmek. Sadece savaşta iyiler. Bizi de yendiler bugün. <laughs> Evet. Solo'ya bakalım. Birinci kim olmuş?
Evet, birinci tabii ki The Key arkadaşlar. Hayvan gibi puan yapıyor adam ya. Bakalım kim var başka? Doppel çok iyi oyuncu savaş alanlarında. Onu iki kere yenmiştim. Kasis burada. Fury'den uyumsuz burada. Amma kasmışım puan. Gerçi bu kıdemlerin nişanıyla alakalı. Ben hiç almıyorum. Bizim Obi-Wan burada. Bero Reis burada. Faiz'in burada falan filan. Bu kadar bakmayalım buna artık. Ödülleri de açalım. Evet. Yapacağımız şey şu. Şimdi toplam 95.000 tane ödül kartımız var. Bu arada tazminatı da arkadaşlar paylaşmıştım. Nerede o? Bir tazminat vermişlerdi bana. Bunu topluluk sayfamda paylaşmıştım. 5000 ödül kartı daha veriyordu bu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden 95.000. Yoksa Göksel 5 olunca solo ödülleriyle beraber 90.000 parça alıyoruz. Evet. Şimdi savaş alanları mağazasına gelelim. Evet, burada alacaklarım benim belli arkadaşlar. Yani şu anda 6 yıldızlı parçalarla yetineceğim sadece. Alalım şöyle 28 tane. Şimdi kaç tane oldu? 39.000. 6.000 daha lazım. 3 tane öne çıkan açmam için. Şunlardan alalım da 6.000 parça açamam ki. Sadece 5 yıldızlardan sanırsam. Aynen, şimdilik 2 tane açalım. Daha taş almayacağım. Biraz bekleyeceğim. Çünkü haftaya belki savaş alanları mağazası güncellenir. Gerçi tek seferlik alabilirim. Daha deli gibi parçam olacak. Tek seferlik alalım. Evet, A3 ve T6'ları daha bekleteceğim ama arkadaşlar. Bakalım mağaza güncellenecek mi haftaya? Ve 64.000 kart bence yeteri kadar fazla. 7 yıldız parçası falan verir belki. Ona güvenerek şey yapıyorum. Evet, kristallere gelelim şimdi. Öne çıkanlarımızı açıyoruz. 2 tane öne çıkan. Evet, istediğim 2 hero kalmıştı buradan. İnşallah onları buluruz. Evet. Birinciyle başlayalım bakalım. Bakalım neler geçiyor aşağıdan. Hep çöp hero'lar geçiyor. İstediğim hero'lar geçti bile <laughs> öncesinde. Evet, biraz daha dönsün. Yukarıyı kapatıp durduralım. Evet, ilk kristalimiz geliyor. Hadi ver güzel bir şey. İnşallah. Ay işte geçti ya, gitti ya. Tüh, kaçırdık. Olur, şokçu olurdu. Kopyalayaydık şokçuyu. Cyclops'umuz oldu. Kaçıncı kez açıyoruz bunu? Aa, ilk defa kopyalamışım. Peki iyi o zaman. <laughs> Buff yerse kopyalandı artık deriz yani. Hadi kendi kendine dursun bu kez. De kendi kendine durmasını da beklemek istemiyorum açıkçası ya. Biraz daha dönsün. Kendim basacağım. Evet, durdurdum gitti. Şimdi ne veriyor?
Ah, Annihilus. Peki. Daha açmaya devam edeceğiz. Kristal nasılsa yeni. Daha çok açacağız. Elbet buluruz istediklerimizi. Bari yeni euro vereydin ya. 3 tane yeni euro açtığıma şükür yine de yani. Bundan önce. Evet, 7 yıldızlı parçalarımız da geliyor. 550 parça daha. 12.250. 2750 sonrası 7 yıldızlı da açacağız. Evet. Şimdi gelelim andaçlarımıza. Evet. 6 yıldızlı andacımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Kış askerini bulmuştuk. Onu şu anda ben rütbesini yükseltebiliyorum. 4 tane ikinci kademem var. 5 tane üçüncü kademem oldu sağ olsun. Göksel 5 ödülleri ve 5 tane de birinci kademe göksel alaşımımız oldu. Bu sayede bunu bir sonraki rütbeye atabiliyoruz. 750 binde altın istiyor. Tabii ki de atacağız. Çünkü prestijimizi epey arttıracaktır. Ne kadar epey bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Evet, bastım gitti. Evet, daha bunları arttırmak için <laughs> epey kor ateşi almamız lazım tabii ki. Şu anda Masakrem'e bağlı benim. Bakalım nereye geldi. Ve bakın bir anda 4. sıraya çıktı ve daha 1. seviye hepsi. Prestijime de etki etmiş olmalı. Evet, 811'e çıkardı. Andaç prestijimi, bu da güzel. Arttıracağız bunun seviyesini daha. Tabii göksel alaşımları nasıl topladığımıza bağlı bu. Evet, savaş alanları ödülleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi şeyleri bekleteceğim. Bunun süresi dolduğunda belki tekrar alırım. O iki tane daha açarım bundan. Nasılsa bir sürü ödül kartımız var. Ama A3 ve T6'ları bekleteceğim. Şu anda rütbe 4 aciliyetim yok çünkü. Onun dışında başka bir şey yok. Sonraki sezonu heyecanla bekliyoruz. Yeni ödüllerle birlikte. Evet, bu videomun sonuna geldik. Umarım savaş alanları ödüllerinde siz güzel şeyler açarsınız. Umarım istediğiniz sıraya yerleşmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.